Aşık. Anladığıma göre burada daha ziyade hakim olan e, bütün diğer şiirlerinde de olduğu gibi tasavvufi düşünce. Son yıllarda, özellikle son on yılda yazdığın şiirlerde tasavvuf ağır basıyor Aşık. Bunun nedenini izah eder misin?
Efendim şu benim görüşlerim şöyle, misal olarak anlatayım. Bir meyve çiçek açtığı zaman çiçek dökülür, çağla ismi verirler o meyveye.
Evet.
Nihayette zaman gelir, meyve e, tam kemalini bulur. Ondan sonra kokusu, lezzeti tam, tamamen yerine gelir. O hangi bir meyve olduğunu herkes bilir. Bu yaşta böyle oluyor galiba.
Evet. Yani olgunlaşma, kemal yaşı olduğu için genellikle tasavvuf şiirleri, tasavvuf düşüncesi egemen oluyor.
Evet. Egemen oluyor.